Merhaba Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere Zoom uygulamasını Linux Mint'e nasıl yükleyebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle browser'dan Linux pardon zoom nokta U S adresine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfa üzerinden sağ üstte bulunan Resource bölümüne gelip buradan Download Zoom Client linkine tıklıyoruz. Açılan sayfa üzerinden görmüş olduğunuz gibi Linux tipini seçiniz diye bir bölüm çıkıyor. Buradan Mint'i seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada altmış iki otuz dört bit olarak soruyor. Ee, sisteminiz altmış iki bit ise altmış iki bit, altmış dört bit ise altmış dört biti indirip kuruyorsunuz arkadaşlar. Peki e, Linux Mint'in otuz iki bit mi altmış dört bit mi olduğunu nasıl anlarız? Onu da uç birimden girip bir komut vereceğiz arkadaşlar. Şuraya L S C P O yazdığınızda şurada en üstte Architecture diye belirtilen bölüm, Architecture olarak belirtilen bölüm i sekiz yüz pardon i altı yüz seksen altı olarak görünüyor. Bu da otuz iki bit demektir. Eğer sizin sizde altmış dört bit yazıyorsa, yani o da seksen dört altmış dört olarak görünecektir. Yani onda direkt altmış dört bit yazacaktır daha doğrusu. Bizim bilgisayarımız otuz iki bit arkadaşlar. Evet, biz bu nedenle otuz iki biti indireceğiz. Download diyoruz. Buradan seçiyoruz. İndirilmesini bekliyoruz arkadaşlar. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra kuruluma geçeceğiz. Çok az kaldı, bitmek üzere. Evet. Show in folder diyoruz. Klasörü göster dedik. Evet, görmüş olduğunuz gibi Zoom i üç yüz seksen altı deb olarak indirildi. Çift tıklayıp açıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Dosyalar burada görünüyor. Daha sonra bu alt köşede paketi kur diye bir seçenek var arkadaşlar. Şurada, şu alt kısımda tıkladığınızda paketi kuruluma başlayacak. Buraya bilgisayarın şifresini giriyorsunuz ve kuruluma başlıyor sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kurulumu sürdürüyor. Evet, bildiğiniz gibi Zoom uygulaması uzaktan eğitimde kullanılan bir yazılım, bir uygulama. Bununla E B A üzerinden canlı derslere katılım sağlayabiliyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Eğer bilgisayarınız Linux'sa, Linux, Ubuntu, işte Linux Mint, Linux'un farklı sürümleri ise az önce sizlere göstermiş olduğum şu Zoom'un web sitesinden buradan uygun olanı seçebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ubuntu var, Debian var, Mint, Oracle Linux var, CentOS var, Fedora var. Görmüş olduğunuz gibi bu listedekilerden hangisi sizin bilgisayarınızda kuruluysa ona göre kurulum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Şimdi Zoom uygulamasını bir çalıştıralım. Ee, şuradan tüm uygulamalar bölümüne direkt hiç uğraşmadan Zoom yazın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Zoom uygulamasını tıklayarak açıyoruz. Evet, burada bekliyor. Saatin yanındaymış. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi Zoom uygulaması hazır. Bu Zoom uygulamasıyla e, bildiğiniz gibi E B A nokta gov nokta t r'den E B A nokta gov nokta t r'den buradan öğrenci bölümünden giriş yapıp E B A'ya E B A'ya giriş yaptıktan sonra buradaki canlı derse de katılabilirsiniz. Aynı zamanda bu e, Zoom uygulamasının öğretmeniniz tarafından e, size verilecek olan kodu üst satıra yazıp daha sonra kendi adınızı alt kısma yazıp join demeniz yeterli arkadaşlar. Derse bu şekilde katılabilirsiniz. E, Linux üzerinden, Linux Mint üzerinden bu şekilde bağlantı yapılabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, Zoom uygulamasının Linux Mint'e nasıl kurulacağını ve bağlantının nasıl yapılacağını size göstermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dileriz. Hoşça kalın.